Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bu tavuklar içeri girmiş mi acaba? Şuraya çinko yaptık. Bu tarafa geçiyorlar diye. Havluda hiçbir yere koymuyorlar. Kirletiyorlar. Onun için sesleri geliyor. Şuradan bir bakalım bakalım. Ne yapıyorsunuz? Yerinize geçtiniz mi? Aferin size. Sen kapının ağzında fazla durma ha. Şöyle kapatalım da. Kitlemesini Mustafa yapar sonra. Anam nergizlerim çıkmış. Canlarım benim. İnşallah tavuklar sizi halletmez yemezdir. Nergiz aslında daha çoktu da herhalde kümesin, tavşanların kümesinin altına denk geldi herhalde. Orada yok. İncir yaprağı döküle döküle. Burada var. Şu ileride yok herhalde burada. Aşkım. Ne yapıyorsunuz? Pilav vardı biraz, onu döktüm önlerine yesinler diye. Biraz da böyle şey yemek türleri, yani yemek türü derken bulgur, işte buğday, ondan sonra yeşillik, devamlı yeşillik vermeyek diye biraz da onlardan şey yaptım. Eşim o gün altına talaş dökmüş. O talaşın geri sıyrılması lazım. Çünkü işiyorlar, ıslanıyor. Yeşillik de atıyor içine, ister istemez ıslanıyor. Onların yeşillikleri burada çürümüş biraz ama yine de sağlamları var içinde. Sağlamlarından veriyoruz arkadaşlar. Şurada reyhanım benim. Çiçeğim. Mis gibi de kokuyor, mübarek çiçek açmış. Oh, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Zeytinlerimiz. İyice artık hava soğudu. Sobayı yaktım. Arkadaşlar odunları da kestik. Şöyle düzledik. Birazını Mustafa kesti. Birazını yani kırdı. Birazını eşim kırdı. Biraz Abdullah derken hepsi birden kırıldı. Buraya da koyduk. Üstünü şöyle şey yaptı da eşim. En azından güneş azıcık da vursa suyunu çekmesinde iyi oluyor. Yakarken iyi oluyor. Yani ağır ağır yanıyor. Birden yanmıyor. Şurada daha kırılacaklar var. Onlar da bekliyor. Hepsini birden kıramadılar. Yavaş yavaş. Şimdi içeriye geçelim. Arkadaşlar kıymayı sobanın üstüne koyduydum. Orada biraz fazla şey yapmış. Ben bir örgü videosu çekeyim dedim Rümeysa'ya. Tamam anne dedi. Ben gittim kaynarken de hiç Rümeysa yani şey yaparken kavrulurken de Rümeysa bakmamış bilmemiş. Şurada biraz sütlaç pişirdim. Kıyma biraz fazla kavruldu. Yağlıydı zaten. Bir şey olmaz. Hemen şuradan soğanımı alayım şöyle.
Doğrayayım. Biraz bezelye yapayım dedim. Yanına da biraz pilav pişireyim dedim. Rümeysa geldiğinde okuldan geldi, acıktım dedi. Ben dedim bari sen şey yaparken ne onun adı yerken 2-3 lokma ben de atıştırdım. Zaten kahvaltıyı da geç yaptım. Soba yanıyordu, çay üstünde kaynıyordu. Biraz da üstünde öyle şey yaptım. Derken biraz da yağ koyayım. Hakiki zeytinyağı olduğu için arkadaşlar koyu gözüküyor. O gün Seva bacım yazmış zeytinyağının da şeyi rengi ne kadar koyu falan diye. Hakiki olduğu için öyle. Bazılarında yeni çekilenler ama açık oluyor arkadaşlar. Onlar biraz daha şey oluyor. Altını açayım. Salçasını da getireyim. Domates konservesi çıkartmayı unutmuşum. Bir tane domates konservesi çıkartmam lazım. Anam kelebek ne dolanıyor? Abdullah istedi o günü sütlaç, ben de dedim canım istedi yapayım yapayım. Sütçümüz bir 10 günden beri arıyor arıyor gelmiyordu. Zeytin topluyorlarmış. Aha bugün aha yarın, en sonunda bugün geldi. Hemen süt aldım, mayaladım. Hem de yoğurdumuz yoktu kaç günden beri. Guya patlıcanı doğradım, sonradan aklıma geldi. Biraz kavurayım da yoğurtlayayım dedim. Öyle seveyim, hoşuma gidiyor. O da gelmeyince kaldıydı. Şimdi artık patlıcanı nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu arka tarafta bir tane bakkal var. Kiloyla yoğurt satıyordu o. Eğer o satıyorsa ondan bir kilo alırız. Sütü mayaladım da. Patatesi burada arkadaşlar. Biraz bezelyesi kavrulsun. Sonra havucunu soyayım. Güzelce. Bunu soyduğum zaman da kabuklarını atmıyorum. Tavşanlara veriyorum. Çok güzel yiyorlar bunu. Bunu patlıcanın kabuğunu. Onları güzel yiyorlar.
Belim çok ağrıyor arkadaşlar. Belim de benim fıtık olduğundan dolayı var ya. Bazen böyle oturuyor mesela. Sanki bir yerden böyle soğuk üflüyor gibi, mıknatıs çeker gibi böyle belim o soğuğu çekiyor. Yanıyor böyle ağrıyan yer. Artık bundan sonra yavaş yavaş nergizler de çıkar. Bizimkiler fazla açmıyor. Yeşilliği oluyor sadece. Açmıyor. Şeyi aslında orada eşim kümesi üstüne yapmış. Yoksa tam kümesin altına denk gelmiş. Üstüne, kümes üstüne denk gelmiş. Tam hiç ona herhalde eşim hesaplamadı. Kümes yoksa ta zeytinin oraya kadar şey oluyordu, çıkıyordu. Ama tavşanlar onu yemiyorlardı. Demek ki onu biliyorlar herhalde. Ondan yemiyorlar. Şöyle ikiye böleyim güzelce. Doğrayayım. Kıyma dolapta vardı, çıkart dedim buzu erisin diye. Sobanın üstüne koydum işte. Buzu erimiş ama biraz da fazla kavrulmuş. Neyse bir şey olmaz. Şimdi bir şişe de konserve çıkartırım. Domates. Abim de diyor ben onu sevmiyorum diyor, konserveyi diyor. Şey çalıyor diyor. Eşki eşki oluyor diyor. Abim de yengem çalışıyor, Emine abla çalışıyor yani biz Emine abla diyor. Önceden tanıdığımız için Emine abla, Emine abla. Ondan beri ağzımıza alıştı Emine abla. Abim güzel almış domatesi kendisi. Doğramış. Poşetlemiş poşetlemiş, yaslı yaslı dolaba koymuş. Emine abla çalıştığı için abim emekli evde. Abim evi toparlıyor, süpürüyor, yemeği yapıyor, bulaşığı yıkıyor. Emine abla soba şeyken sobayı yakıyordu. Şimdi doğalgaz döşendi. Şeyi yok. Soba yakma derdi yok. Abim güzelce her şeyi yapıyor. Emine abla geliyor akşam. Sofrayı seriyorlar. Yiyorlar. Abim kolundan ameliyat olduğunda Emine abla yapıyordu her şeyi, yani şeyi. Bulaşığı yıkıyordu, yemeği falan şey yapıyor. Abim yemeği pişiriyordu, bırakıyordu. Bulaşığı falan Emine abla şey yapıyordu. Şimdi abimin kolu geri düzeldi. Bu Emine abla yorgun almazsa Emine abla yıkıyormuş bulaşığı. Yorgun olursa abim yıkıyormuş. Zaten yedikleri aynı tabak. Bir iki tane tabak. Oğlan bazen geliyor, bazen gelmiyor. Geç geliyor, bazen dışarıda yiyor, bazen arkadaşlarıyla şey yapıyor derken. Şimdi öbür oğlan da evlendi zaten. O da kendi evinde.
Şu biberden de doğrayayım. Biraz acılı macılı olsun. Soğuk soğuk, dışarı soğuk vallahi. Şöyle bakınca ilk önce başta soğuk değil gibi şey yapıyor ama oturduğun yerde insan üşüyor mu? Biberi atmayayım da hayvanların ağzı yanmasın. İnsanın oturduğu yerde üşüyor hareket etmezsen. Eğer hareket edersen gene vücut hareket ettiğinden dolayı biraz ısınıyor ama yine de soğuk yani. Ama şimdilik hava güzel gidiyor. İleriki günlerde zırzırı soğuk gelirse o ayrı mesele. Tabii bizimki buralar Akdeniz bölgesi olduğu için tabii Doğu, ondan sonra İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi yerler mesela şey hani soğuk. Mesela Seva bacım diyor bir gün yağmur yağmıyorsa, bir gün hava güzelse ikinci günü mutlaka yağmur yağıyor. Veyahut da 3 gün yağmasa ertesi günü yağıyor. Kaynımgil de İstanbul'da oturuyor. Ben ondan biliyorum. Çünkü doğalgaz maşallah 24 saat çalışıyor. Kimisi açıyor kapatıyor. Kimisi şey yapıyor. Normalde devamlı çalıştırıyor. Abime sordum bugün, dedi yok bacı dedi. Devamlı çalışıyor dedi. Aç kapa yaptığın zaman dedi zaten dedi o içindeki su ısınana kadar dedi iki katını yakıyormuş dedi. Onun için daha artık Mart Nisan'a kadar onların şeyi yanar. Doğalgazı yanar. Antep de soğuk. Bura gibi değil yani. İyice birbirine karışsın. Güzelce. Bir tane de domates çıkarttım. Domates de olmazsa olmuyor.
Şimdi Antalya'da şey oldu. Sel vurdu. Dün haberlerde gösterdi. Allah'ım, tezgahların yanına yaklaşılmıyor. Biraz daha su koymam lazım. Bizim burada aynı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Gerçi zam gelen her yere aynı oluyor. Değişen bir şey yok. Mesela domates İstanbul'da farklı, burada farklı. Adana'da bile farklı yani, burada aynı ama Adana'da bile farklı. Evet arkadaşlar, yemeğimizi ocağa koyduk. Güzel, çok güzel rengi oldu. Bu burada pişsin yavaş yavaş, güzelce kaynasın. Kaynadıktan sonra bunu sobanın üstüne götüreyim. Orada daha iyi pişiyor. Şu patatesi, aman patates nereden çıktı? Patlıcanı kızartayım. Yanına azıcık pilav pişireyim. Yoğurdumu mayaladım şurada. Bir pilav pişireyim. Salata yapmayacağım. Turşuyla falan yesinler artık.
Aynen.
Şimdilik. Hı?
Şuralarım ağrıyor.
Niye?
Başladım. Bir de bir hafta evde yattım. Olmadı.
He. Hadi kalk. Neyse o namazını kılsın. Ben de sütlacı yaptım. Daha kaselere bölmedim. Bölesim de yok kaselere. Kaselere böldüm mü dolaba koyamıyorum. Dolapta dışarıda kaldı mı olmuyor. Bizim evin her yerinden toz yağıyor. Onun için ağzını da kapat, şu tezgahın üstünde doldurmak istemiyorum. Öyle kalsın dedim. Kaselere pöler pöler öyle götürün dedim. Yemeğimiz kaynasın arkadaşlar güzelce. Pilavımı pişireyim. Patlıcanı kızartayım, gideyim. Bakkala bakayım. Yoğurt satıyorsa bir kilo yoğurt alayım. Geleyim, üstüne sarımsaklı yoğurt dökeyim. Rümeysa öyle seviyor. Salata yerine o var. Turşuyla murşuyla artık yiyeceğiz arkadaşlar. Sofrada görüşmek üzere canlarım. Arkadaşlar kızarttım. Patlıcanları kızarttım. Yağ da burada dibinde kaldı. Az yağ koydum zaten korka korka kalmasın diye. Bardaklarımı ne hazırladım şöyle. Tabakları hazırladım. Şu penceremi de örteyim güzelce, ketmedi girmesin içeriye. Şurada da pilavım. Pilavımı ocağa koydum. O da kaynamak üzere zaten. Onun da altını kısayım. Güzelce şöyle tahta kaşığımızı alalım ve içeriye gidelim. İçeride de yemeğimiz burada arkadaşlar. Şöyle hemen kaldırayım. Of. Bakın çok güzel kaynıyor. Şöyle. Kendi halinde pişiyor bu da burada. Bu da burada pişsin arkadaşlar güzelce. O zaman kadar pilav da pişer. Patlıcan da soğumuş olur. Sonrasında soframızı sereriz. Yemeğimizi yeriz inşallah.
Sus ya.
Sanki kendisi akşama kadar ayakta da.
Nerede ya?
Ama Allah için okulda 8 saat boyunca ayakta mı duruyorsun?
Evet.
Ayakta duruyorsun.
Evet. Ben ayakta ders dinliyorum.
Of. Ayakta.
Bok yiyor.
He, ben ayakta ders dinliyorum.
Millet oturuyor, sen de ayakta mı duruyor?
He.
Tamam sen 8 saat ayakta duruyorsun. Ben kaç saat duruyorum? 6'dan ta 8'e kadar ha. 14 saat.
Bugün yemeğinizi gene durmuş mu getirdin?
Sağ olsun getirdi.
Ne yediniz oğlum?
Tava.
Patates tavası.
He, etliydi.
Kim yaptı onu da?
Etli miydi?
Kendisi yapmış.
Tavuk yok muydu?
Kendi yapmış.
Güzel yapıyor ha öyle olduğuna ama. Eli lezzetli.
Nerede oturuyorum o?
Namık Kemal'de oturuyor herhalde.
O sobam Akangil'le eniştesi mi o?
Ne bileyim baba ben sen sorsan Allah Allah.
Göğe ne zaman geldin nereden bilsin Mustafa? Bazen adam bir bakıyorum ben araba orada.
Ben yanlış dersem Ümit Konfeksiyon yok muydu? Ondan biliyorum biliyorum sarışın ya.
Adam kime benziyor biliyor musun anne? Gördün mü adamı?
Kısa böyle tombul hafif.
Neydi? Emre'nin damadına <laughs> benziyor.
Ha. Biricik. Oy. Eniştelere oy.
Hmm, ona benziyor.
Allah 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 Allah.
Çiğdem abla gel göçmüş ha.
Şeyden kim?
Şurada oturuyorlar diye. Sana selam var.
He, nerede? Nereye göçmüşler?
Namık Kemal'e.
Çiğdem şey değil miydi?
Osman'ın annesi var ya hani.
Selam.
Büşra var kızı.
He he. He.
Ona Abdullah Çiğdem abla var ya.
İyi.
Onlar göçmüş.
Çiğdem.
Şeyin anasının ismi neydi?
Nereye göçmüş?
Kimin?
Sıdıka'nın.
O da Çiğdem.
O da Çiğdem.
Nereye göçmüşler?
Sen öyle deyince ben o zannettim de.
Namık Kemal'e göçmüşler. Sana selam var.
Nerede gördün? Nerede gördün?
Ama de o tarafa geldiğinde dedi sırf de senin için geleceğim dedi size dedi.
Nerede gördün?
Ziyarete. Konuştum telefonda.
Huysuz onlar.
Yo. Numarası vardı benden çalacağım mı çalmayacağım. Çalmayacaksa silecektim. Çaldı açtı o da anında zaten. Telefonu bozulmuş o da.
Oğlum ekmeği kim yiyecek? Ekmek getirme getirme.
Ben yemeyeceğim.
Ona kızı hastaymış.
Ne yiyeceğim şey
Baban da yiyemezsin.
Anne. Ona kızı hastaymış. Düzeliyor diyor ondan sonra diyor hastalığı geri başlıyor diyor.
Ne ki hastalığı?
Yine hani bu salgın var ya.
Grip.
He.
Aa bizde de var bilmiyorum ki.
Ben de dedim valla Çin abla dedim bizim Rümeysa da öyle dedim bacım dedim. Dedi, tam düzeliyor dedim okula gidiyor dedim. Geri grip olup geliyor dedim. Ha diyor aynı diyor ha, bizim Büşra da öyle diyor. Ha diyor şimdi evde yatıyor diyor.
Şimdi geldi bu kapıdan. Kapıyı açtım. Başın ağrıyor mu dedim. Yok dedi. Ne oldu biliyor musun dedi. Sevinerek geliyor. Ne oldu dedim. Yunus polislerini gördüm dedi.
<laughs> Ben de bir şey diyecek zannettim.
Bak adamların önünde fotoğraf çekildi.
Diyedin gel bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ne
Ben dedim.
He, okulun içinde.
olur ben sizin çok hayranım diyebilirim.
Bakayım hele resmine.
Ben dedim abi ben gidip söyleyeyim dedim, utanmam dedim.
Çekilmedim.
Ablam dedi ki şey dedi. Millet geçiyor dedi.
Çekmedin ondan motorunu falan.
Çek.
Bakayım. Bakayım diyorum.
Gösterme.
Gösterme lan. Ben o sözü var ya. Fırında çalışan Yunus polisinin önüne kıracağım. Abi gel Allah da bir fotoğraf çekerek diyeceğim. Çekilsin oradan sana hava atacağım ben de.
Sırf bacımı kıskandırmak için mi diyedin?
He.
Aranızda eşi veya kuzenlerinden biri Yunus polis varsa videoları izlemek.
Arkadaşlar patlıcanları kızarttım. Üstüne sarımsaklı yoğurt döktüm. Geri kalan dibindeki yağla da biber kızdırdım, üstüne döktüm. Bezelyemiz çok güzel sobanın üstünde pişmiş. Pilav da pişen, tabi pilavı o sırada hem pilavı pişirirken hem kızartma yaparken bir anda dalgınlığa denk geldi. Pilav esmer pilav oldu. Şehriyesi azıcık yanmış ama tadı güzel yani. Bezelyemizde böyle turşu çıkarttım arkadaşlar. Su. Arkadaşlar bugünlük akşam yemeğimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.